Bir fabrikada çalışıyorum. Eşimle şiddetli bir geçimsizlik içerisindeyiz. Hanımımla anlaşamıyoruz. Üç çocuğumuz var. Nasıl huzur buluruz?
Şimdi kardeşlerimiz bu sorularla alakalı ararlar. Her gün birkaç tane böyle soru vardır. Yani telefonla gelen soru vardır ama İFAM'a gelen belki onlarca böyle sorular var. Bu şekilde soru soran kardeşim yani şöyle bekliyor. Hoca bana şu ayet-i kerimeleri oku, bunları suyun içine koy, işte şu kadar bu suyu iç, bu şekilde aile düzelecek. Böyle bekliyorlar. Çünkü çoğunlukla gitmiş oldukları yerlerde bu tür cevaplar almışlar. Kardeşime soruyorum. Şimdi en son arayan bir kardeşime benzer bir soru. Dedim ki ne iş yapıyorsun? Hocam dedi ben bir yerde çalışıyorum. Ne yapıyorsun orada? İşte aşçılık yapıyorum, büyük bir müessese. Peki kimler var? Kimlerle mesai arkadaşısın? İşte kadınlar var, işte şunlar bunlar var. Peki onlarla konuşuyor musun? E, elbette hocam, iş arkadaşı. Nasıl? Beraber oturuyor, yemek yiyor musunuz? E, oturuyoruz, yemek yiyoruz, muhabbet ediyoruz, zaman zaman dışarıya birlikte gidiyoruz. Peki sen eşinle ne zaman problem yaşadın? Ne zaman aranıza soğukluk girdi? O kadınlarla iş yerinde konuşmaya başladıktan sonra onlarla sofraya oturdun, oturdun, onlarla beraber gittin, dolaştın, ondan sonra mı? Evet hocam dedi, ondan sonra bir sorun yaşamaya başladık. Ondan sonra bizde problem oldu. Dedim ki kardeşim, sana birileri sihir yapmadı. Sana birileri işte seni birileri nazar etmedi. Problem nerede? Problem sende. Sen Allah Teala'nın emirlerini yaşamadın. Rabbim buyuruyor ki Kul lil mu'minine yaguzzu min absarihim. Müslümanlara söyle, gözlerine sahip olsunlar. Kim söylüyor? Seni yaratan Allah Azze ve Celle söylüyor. Eğer sen iş arkadaşım vesaire diyorsan, bir defa bir Müslüman erkeğin kadın arkadaşı olmaz, olamaz. Sen başka bir kadınla aynı sofraya oturup yemek yiyemezsin kardeşim. Bak oturdun, yemek yedin, şimdi gönlün başka yerlere kayıyor. Seni yaratan biliyor. Ela ya'lemu men halak. Ne zaman sen oturursan başka kadınlarla yemek yer, çerez yer, sohbet eder, kahve içersen o zaman sürekli zihnin mukayese edecek. Haram da insana tatlı gelir. Yani Allah Teala böyle yarattı kardeşim. Ben bunları uydurmuyorum. Yani beni dinleyen, Ailesiyle problem yaşayan kardeşlerimin en az yüzde sekseninde bu problem var. Başka kadınlar oturuyorlar, muhabbet ediyorlar, sonra eve geliyor. E o kadın da evde daralmıştır, dediklerini yapmıyordur. İşte dışarıda daha bakımlı görüyordur sokağa çıkan, iş yerine giden kadınları. Evde kadın eski elbiselerle duruyordur, onu karşılıyordur. Zihninde bir mukayese, dışarıyı daha üstün görüyor ve aileden, eşinden nefret etmeye başlıyor. Böyle deyince, öyle mi diyorum? Evet hocam, tam da anlattığınız gibi oldu diyor. Dolayısıyla o kardeşime de aynı şeyi söylüyorum. Başa dönsün, olmuş olduğu yer, çalıştığı iş yeri İslam'a uygun mu kardeşim? Sen kapalı bir mekanda kadınla baş başa kalıyorsan, öyle çalışıyorsan evinden, ailenden, eşinden, çocuklarından koparsın. Seni yaratan Allah Azze ve Celle onun için diyor ki gözüne sahip çık. Baktığın zaman zihnin evinle mukayese edecek ve aile çatlayacak.